Şükret. Yüzünüzü yıkamaya gitmeniz on saniye sürerken yatağa bağlı yaşayan, tüm manzarası tavan olanlar var. Şükret kardeşim. Ayakkabı giyebildiğin ayağın var. Senin kızarak bindiğin otobüse uzaktan bakıp iç geçiren tekerlekli sandalyedeki o adam var. on saat uyuyup iş yerinde hala esnerken geceyi çocuğunun başında hiç uyumadan bekleyip ilaç parası için işe giden babalar var. Sen annenin önüne koyduğu yemeğe burun kıvırırken pazar dağıldığında çürük domatesleri toplayan kimi anneler var. İsyan etme kardeşim. Annesiz var, babasız var, kıymet bil. Her nefsin tadacağı bir ölüm var. Şükret haline ki sen bugün uyanırken nefesini yastığında bırakan var. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimizin kullarına vermiş olduğu o kadar çok nimetler var ki saymakla bitiremeyiz. Tabi bunların en önemlisi bizleri dünyaya Müslüman bir anneden, Müslüman bir babadan dünyaya getirmesi. Rabbimize şükredelim. Şükrümüzün karşılığında Rabbimizin nimetleri bizler için artsın. Rabbim manevi ve maddi bütün nimetlerde şükreden kullar olmayı bizlere nasip eylesin. Selam ve dua ile.